Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Apple bugün düzenlediği Gelecek Zaman etkinliğinde iPhone on dört serisini vitrine çıkardı. Peki bu telefonun Türkiye'de fiyatı ne? İlk önce herkesin merak ettiği on dört Pro Max'e bakalım arkadaşlar. Türkiye'de bunun satış fiyatı kırk dört bin lira, yani kırk üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira olarak biraz daha kibar bir şekilde fiyatı belirlenmiş diyebiliriz. Şimdi dolar olarak ne kadara satılıyor ona bakalım. on dört Pro Max bin doksan dokuz dolara satılıyor arkadaşlar. Normal on dördünü almak isterseniz o da yedi yüz doksan dokuz dolar. Peki on dördün fiyatı otuz bir bin lira. on dört Pro Max'in fiyatı ise kırk dört bin lira diyebiliriz arkadaşlar. Bunlar da yine zamlardan sonra belirlenen fiyatlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.